Herkese merhaba arkadaşlar. Bana sürekli gelen bir soru var arkadaşlar. Artık takipçi kasamıyorsunuz. Biliyorum siteler çok az veriyor. Ya vermiyor siteler. Bu yüzden de size taktiğini göstereyim. Bazı taktikler de işe yaramıyor. Benim önceki taktiğim vardı. O taktik azalmış artık. Çoğu kişi bildiğine göre ben çoğu kişiye gösterdim. Yani YouTube'da kaç bin, 10 bin bayağı bir önceki kanalımda bayağı bir gördüler. O yüzden şimdi yeni bir şey var. Taktiğim var. Onu göstereceğim arkadaşlar. Yeni taktik şöyle bir şey arkadaşlar. Buraya giriyorsun. En çok kimin kullanıcı ismi var? Yani en çok kimin takipçisi var? Instagram. Geldiniz. Takip et, çıkar. Takip et, çıkar. Takip et, çıkar. Takip et, çıkar. Takip et. Sürekli bunu yapın arkadaşlar. Takip et, çıkar. Takip et, çıkar yapın. Takip edin. Asla siz gelin takip edin. Ben daha bu hesabı yeni açtım. Daha bir gün oluyordur. Ha, bir iki gün oldu. Gelin sürekli bunu yapın. Hemen bak geldi arkadaşlar, görüyor musunuz? Böyle yaparak takipçiniz bayağı bir takipçi olacak arkadaşlar. Bu benim TikTok yöntemim de böyle arkadaşlar. Ben TikTok'ta da böyle yapıyorum. Bekleyin biraz arkadaşlar. Bir iki dakika bekleyin. Burası 10, 15, 20 oluyor. Biraz bekleyelim bakalım. Ve arkadaşlar önceki kanalım kapatıldı maalesef. 5000'lik kanalım kapatıldı. Ondan sonra bu 700-800'lük kanalım da kapatıldı telif dolayısıyla. Ve ben de yeni kanal açtım. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar size dediğim gibi bak bizde yalan olmaz. Yani beni biliyorsunuz, ben o kadar size Instagram taktikleri falan hep ben sunuyorum. Yani gerçek taktikleri ben söylüyorum. Yani bazıları geliyor inadıma. Tamam arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Bazıları inadıma ana çıktık bayağı. Takip et. Bazıları gelip bana diyor ki yok abi olmuyor, yok yalan, yok dolan.
Kardeşim bizim yani kimseye yalanımız yok, şeyimiz yok. Yani ben herkese taktiğimi göstertiyorum arkadaşlar. Sizden ricam arkadaşlar, şöyle bir rica, bunu kanalıma yani abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum yapın. Bol bol beğenin. Videoyu öne çıkartalım. Bunu yapalım çünkü video öne çıksın, artık kanalım büyüsün. 60 yani 57 abonede kaldık. Ve ben sizler için yani taktiklerimi göstermeye çalışıyorum. Bayağı bir taktik var aslında. Bunların hepsini tek tek göstereceğim arkadaşlar. Bana inanmıyorlar bazıları. Bak kardeşim, yapman gereken Instagram'ı takip edip sürekli çıkmak. Takip et çık, takip et çık. Bu kadar. Yani yapman gereken bu. Takip edelim. Bak arkadaşım yani görüyorsun bak, aktif takipçi, tamam mı? Üstüne aktif takipçi kazanıyorsun, tamam mı? Yani 5-10 dakikada 100 takipçi yaparsın yani. Hani kafanızı yormayın, tamam mı? Şu an kaç dakikada yaparsınız biliyor musun? Bir saatte en az 200 takipçi yapmazsanız yani gelin yoruma bana yazın, yoruma 200 takipçi olmadı, 100 takipçi olmadı diye yazın. Ama sürekli böyle yapmayın, engelleyebilirsiniz. Sadece o 5 dakikada 5 dakika yapın, 13-13 kasarsınız yani. Ben şu an tam 5 dakikada yapmışım. Bakın geliyor arkadaşlar, geldi çıktı. Neyse biraz daha yapayım. Size tam olarak göstereyim artık. Yani sürekli şu soru geliyor. Abi olmuyor. Abi yapamıyorum. Ben oraya yani güzelce açıklamasını yapmışım. 2 defa açıklamasını yaptım o videoda. O videoda olmuyor dediniz. Neyse arkadaşlar, çok konuştum. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'ınızı beklerim. Yani like atın videoyu beğendiyseniz. Burada kimseye zorla bir şey yaptırmıyorum. Videoyu izlediysen de güzel yorum yazabilirsin. Olduysa oldu yazabilirsiniz arkadaşlar. Olmadıysa da abi ben yapamadım, bana yardımcı olur musun? Veya Instagram hesabımdan yazın. Bu benim Instagram hesabım diye bu hesabı kullanıyorum. Şimdi işte böyle oluyor arkadaşlar. Bu da bir saat sonra geçiyor. Yani bir iki saat, yani bir saat sonra geçer bu. Ben sürekli yaptığım için siz her 5 dakikada bir yapın. Yani takipçiniz çoğalır. Videonun başında göstermişimdir. Benim burada 0 takipçi vardı. Şimdi 14 takipçi var. Bu 5 dakikada oldu. Hani bir saatte 100 takipçi, 200 takipçi yaparsınız kesinlikle arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bomba gibi videolar gelecek arkadaşlar. Instagram, WhatsApp, ondan sonra Twitter, Facebook, ondan sonra TikTok. Böyle çeşitli videolar gelecek. Ne yapmamı istiyorsanız da yoruma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum.